Merhabalar. Elimde çürümeye başlayan bir su kabağı vardı. Onu değerlendirmek istedim. Ortadan ikiye kestim. İçini temizledim ve metalik bakır rengine boyadım. Üst yanlarından üç tane delik açtım ip takabilmek için. Şöyle jüt ipi, makas ve üç tane de mavi boncuk. İpi bu şekilde üç bölüme ayırıp yukarıdan bağladım. Uçlarını deliklere bağladım. Boncukları da geçirdim. Bu şekilde askılı bir saksım oldu. Beğendiniz mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.